Milyarlarca ton korlaşmış gaz uzay boşluğuna çıkıyor ve dünya atmosferine defalarca çarpıyor. Böylece o gizemli kuzey ve güney ışıkları oluşuyor. Michael Kaiser, Güneş-Yerküre ilişkileri gözlemevinde çalışıyor.
We want to monitor these storms so that we can better predict.
Ne zaman olacağını tahmin etmek için fırtınaları izliyoruz.
And these storms are basically electrical storms, and they can affect spacecraft and ground power systems.
Bunlar elektrik yüklü fırtınalar. Uzay gemilerini, küresel konumlandırma sistemini, enerji hatlarını bozup mahvedebilirler.
G P S can be upset.
Güneş fırtınalarının nedeni, güneşin gazlı yüzeyini yarıp geçen, sıcak gazları yukarı püskürten ve elektrik yüklü parça akıntısını körükleyen manyetik kuvvet hatlarıdır. Bunun en güçlü hali güneş rüzgarıdır. Bazı fırtınaların dünyaya çarpması iki gün sürer. Çok güçlü püskürmelerse sadece on iki saatte dünyaya erişebilir. Gözlemevi sayesinde belki de uyduları ve elektrikli birimleri güvenlik konumuna geçirecek zamanı bulup astronotları uzay istasyonundaki korunmuş alanlara geçirebileceğiz.
Biz doğrudan üzerimize gelen fırtınaların hızını ve şiddetini ölçmeye çalışıyoruz ama bu çok zordur.
The ones we're interested in coming right at us are particularly difficult to estimate the speed and velocity.
İki uydunun bilim adamlarına bu güneş rüzgarının hızını hesaplamakta nasıl yardımcı olacağını şu modelde görebiliriz. Michael Kaiser bir cam tabağa sıvı püskürtüyor. Önden bunun hızını ölçmek çok zordur. Eski uydular güneş fırtınalarını görmek için bu teknikle donanmıştı. Ama kenardan fışkırtma boyunca iki nokta tespit ederek hızı çok daha kolay hesaplayabilirsiniz. Güneş fırtınalarını yalnızca önden değil yandan da inceleyerek sadece hızlarını bulmakla kalmaz, aynı zamanda geliş yönlerini de anlarsınız. Geldikleri yer güneş lekeleri civarıdır. Güneşin yüzündeki kara benekler yirminci yüzyıla gelene kadar kendileri gibi karanlıkta kaldı. Bilim adamlarına göre bu güneşin çekirdeğindeki sıcaklık üretme tarzıyla bağlantılıydı. Güneşin nükleer tepkimelerden enerjisini elde ettiği anlaşılınca cevap berraklaştı. Güneşin ve yıldızların içindeki nükleer füzyon, güçlü manyetik etki için gereken şartları meydana getirir. Kızgın gazların hareketi de yoğun manyetik alanlar oluşturur. Güneşin içi kaynarken devasa manyetik kuvvet halkaları görünür. Bunlar eriyip yok olduğundaysa güneş lekeleri meydana gelir.